Herkese selam. Yeni bir videoyla tekrardan birlikte. Bugün tekrardan gördüğünüz üzere Brawl Stars'tayız. Bugün güzel bir Brawl Stars videosuyla karşınızda olacağız. Şimdi size Brawl Stars'ta en son oynadığımızdan itibaren hesapta neleri geliştirdik onu göstereceğim şimdi. Biz en son Brawl Stars'ı videosunu çektiğimizde 7 ay önce çekmiştik. Onu söylemiştim zaten. 7 ay önce videosunu çekmiştik. O zaman şimdi girdim hesaba, baktım o zamanki hesaba. Toplamda 38 karakter vardı o zaman oyun bitmeden önce. 38 karakter vardı. Bizim 35 tane karakterimiz vardı. 3 tane eksikti. Sandy'yi çıkartmıştık. Diğer Spike, Crow ve Leon'umuz eksikti. 3 efsanevimiz. Şimdi oyuna geldiğimizde ise 43 tane karakterimiz var. 45 tane karakter istiyor. O zaman 38 taneydi. 7 tane karakter daha geldi. Bizde de 43 istiyor. Bize şimdi 2 tane karakterimiz eksik. Yeni gelen karakterlerden 8 tane karakter çıkarmışız. 2 tane karakter sonra oyunda maxlıyoruz. Şu an hemen göstereyim. En son oynadığımızdan sonra oyuna Edgar geldi. Surge zaten vardı. Colette geldi. Albay Raf geldi. Gale geldi. 4 tane. Lou geldi. 5 ve Byron geldi 6 tane. Bir de Stu geldi. 7 tane karakter geldi toplamda. Bu 7 tanesi 1, 2, 3, Lou 3, Gale, Colonel Ruff ve Colette ile Edgar geldi. Bu 7 tane karakter geldi. Bizde de şu an gördüğünüz üzere Edgar var, Colette var, Samurai Ruff var, Colonel Ruff yani. Lou var, Stu var ve Byron var. Biz de hepsini çıkartmayı başardık. Ayrıyetten bir tane de bu geldi. Bu savaşçı Amber, yeni efsanevimiz. Bununla Crow'umuz tek kaldı. Crow'u çıkartamadık bir türlü. Amber'ı da çıkartırsa ikisini hesabı maxlıyoruz. Önceden hesapta baktığımızda normalde 7 tane karakterim neredeyse max'tı. Şimdi 7, 8. Şu an baktığımızda ise 20 tane karakterimiz var. Çoğusunu yıldız güçleriyle birlikte hepsini maxladım. Aksesuarları ikincisi geldi. Onlar da maxladım. Hesap bayağı geliştirdik. 20 tane karakterimiz max şimdi. Bibi'nin yıldız gücüyle aksesuarını maxladığım için Bibi ile oynadım. Bibi'yi 25 rütbeye de çıkarmayı başardık. Diğer karakterlerimiz de kupası yüksekti. Sezon bittiği için düştü. Bu sezon kupa kasamadı. Geri geldiğimizde kupaya bakacak olursak kupada fazla bir değişiklik yok. O kadar kupa kasamadık. Yine aynı kupalardayız. 18.000'lerdeydik neredeyse. 18.000'e kadar çıkmıştık en fazla. Şimdi de 19.112 kupadayız. Oyunda fazla kasma için oynamıyorum. Bu harita oluşturucular geldi. Bu Brawl Pass'in görevlerini falan bunlarda yapıyorum. O yüzden normal oyunlarda yapmıyorum. Kupa kasamadım bir türlü. Arada bir de bu güç ligini oynadığım için burada da kupa vermiyor. Kupa fazla kasamadı. O yüzden kupamız hala düşük. Ama hesaba gelecek olursak savaşçılarımız 43 tane, 45 savaşçımız daha olunca bitiriyoruz oyunu. Şu an en yüksek kupamıza geldiğimizde 19.133'e kadar çıkmışız. Bu güç ligi, bunlar yeni geldi. Güç liglerinde ikinci gümüş 2'deyiz soloda.
Takımda da gümüş 2'deyiz. Solo'da gümüş 3'teyiz. 2024 tane 3'e 3 zaferimiz. Tek zafer 858 tane, çift zafer 417 tane var. Çılgın robot seviyesi çılgın, geçiren boss seviyesi çılgın 4 ve son şehir saldırı seviyesi çılgın 3'teyiz. En fazla mücadele zaferi de 7'deyiz. Bu rozeti de güç liginde almıştık. Güç liginde size hemen gösterecek olursak soloya seçiyoruz. Hem solo var hem takımlı var. İstediğinizi oynayabiliyorsunuz. Biz güç liginde 25 maç yapınca bunu veriyordu. Biz de bunu almıştık. Altına kadar gelince de bunu veriyordu. Altına hale gelemedik. Buraya kadar gelmiştik ucuna. Bir de düştük soloda gerilere. 42 maç yaptım. 8 maç sonra da bu kaçakçı Penny'yi alıyorum. Bu güç liginde de yıldız puanı veriyor sezon bittiğinde. 12 günü var hala. Onu da biraz ilerlettiririm. Ayrıca bu harita oluşturucularında günün adayları ve günün kazananı var. Biz şimdi bir iki bu savaş topunda Bibi ile oynayacağız. 753 kupa Bibi ile. Bunda kupa ne kupa geliyor ne kupa düşüyor o yüzden. Yoksa Bibi ile böyle oynamazdım direkt. 753'e çıkardık. Bu sezon böyle gitmesini istiyorum. Düşmesin kupası. Harita böyle bir değişik harita. Ortada birebir savaşıyorlar. Kalelerde var. Ortadakini öldüren diğer eşine golü takımı atarsa o da golü atabilir. Bu arada bu sezonun Brawl Pass'ini de bitirdim. Samurai Raf, Klone Raf'ın olduğu Brawl Pass'i. Bunu da bitirdik. Hala 16 günü var. Bayağı görevimiz var. Bu görevleri de yaparsam bir sürü mega büyük kutumuz oluyor. Onları da toplarız büyük kutuları. Ayrıca hala kulübümüz duruyor yerinde. Kulübümüz 12 kişi şu an. EREN YT Kulübü 100.000 kupası var. Gelmek isterseniz kulüp etiketi J2PP80CG. Katılımı da açık. 600 kupa üstü herkes gelebilir kulübe. İsterseniz gelebilirsiniz. Başka hesapta değişen bir şey yok. Diğerleri zaten aynı, bir karakterleri ve hesabı geliştirdik. Biraz kupasını fazla arttıramadık ama diğer sezonda biraz kasmayı düşünüyorum. Bu sezon zaten bitimine az kaldı. Bunda 20.000'e çıkarsak iyi olur bu sezonda. 9 günü var hala. 20.000'e çıkartırsam iyi olur. Şimdi Like Map Please haritasında oynayalım, bir deneyelim bakalım. Evet beyler, şimdi Bibi ile Frank'le çatışıyoruz. Öldük. Ve eşimiz golü attı. Ortada iki tane savaşıyor. Onlarla ilgili onlar. Onlar alırsa yine attık. Evet beyler, yine tekrardan yeni bir maça daha girdik. Geçen maçı kazandık. Bu da değişik bir harita. Şimdi 3 yerden savaş var. Bakın bizi orada öldürdü adam. Şimdi eşi ona topu attı. O da golü attı beyler. Topu alan gol atıyor. Bu tarafa gol gelmemesi lazım beyler topun. Bakın biz şimdi adamı aldık. Burada top gelirse geri göndeririz. Eşimiz topu alıp o diğerine atarsa attı beyler. Ultisini kullandı. Golü de attı adam. Bir Pem'i vuruyoruz. Ve Pem'i aldık burada son canımızda. Şimdi top bize atarsa o takım arkadaşı kim ölmüşse. Bakın balonumuzu attık. Oradan vursun onlara. Buradan çıkabiliyormuşuz beyler. Ben hiç burayı bilmiyordum. Haydi bakalım, ben buradan bir çıkmayı deneyeceğim.
A few moments later.
Tek tek kırıyor beyler kuru kafaları. Bu uzun sürecek biraz ama çıkalım buradan.
Ölmeyelim. Zaten kalenin önüne gelmişler. Derken öldük. Bizim adam topu atsın ileri. Çok güzel adamlar attı. Bizim adam atmadı ama diğerleri attı. Güzel vurduk. Sütüyü aldık. Yeni sütüyü gelmişti. Onu aldık, yeni karakteri. Bakın buna bırakmayalım. Bu ölsün burada. Sonra topu alalım ve gole gidelim beyler. İzleyin şimdi gidiyoruz beyler ve vurduk. Top gitmedi gole. Attılar beyler adamlar. 1-1 oldu. 2-1 olmuş. Bir tane de görev tamamlamış olduk beyler. 160.000 hasar ver savaş topunda. Onu da tamamladık. Hemen ondan gelen büyük kutuyu açalım ve bitirelim. Bir tane büyük kutumuz varmış. Bu büyük kutuya geldik. Tıkladık hemen. Açıyoruz büyük kutuyu. Bir Leon mu geliyor? 36 yazdı. Bir tane atıyor sanki bir şey. Güzel yanıp sönüyor beyler. İlk videomuzdan bir şey çıkartmayı başaracağız. Bakalım ne çıkacak içinden. Siz de beyler burada videoyu durdurup ne çıkacağını tahmin etmek istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Karakter mi, aksesuar mı ya da yıldız gücü mü, üçüsünden biri çıkıyor zaten. Onu da yorumlara yazın. Hemen yazdıktan sonra gelin bakalım ne çıkacak. Videoyu durdurmuşken beyler bir like atıp da kanala da abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Onu da yapıp gelirseniz şimdi açıyoruz yazdıysanız. Tıkladık bakalım. Aksesuar geldi. Bea'nin bal şerbeti aksesuarı. Yavaşlatıyor. O bir tane ortaya kule kuruyor. Etrafında bal oluşturuyor. O bala girenler yavaşlıyor. Bir tane aksesuar çıkardık. Ben bir Crow bekliyordum. Crow gelmedi. Bir Bea'nin aksesuarı. Aksesuarımızı da aldık beyler. Yeni etkinlikler gelmiş. Onları da açtık. Bu videomuz da böyleydi beyler. Brawl Pass'e de geleceğiz. Bir dahaki Brawl Pass'te de bunları biriktireceğiz. Yavaş yavaş büyük kutular bundan sonra toplayacağız. Güzel bir kutu açılımı yapacağız. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu da böyle bir videoydu. Size hesapta neler geliştirdi, ne kadar gelişti hesap onu göstermeye çalıştık. Fazla kupa kasamadık ama hesabı bayağı bir geliştirdik. Levellerini falan yükselttik. Karakterlerimiz çoğaldı. Onlarla da oynarız. Daha da kupa kasmaya çalışacağım. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir de yorum yazmayı unutmayın beyler. Bu videonun da böylelikle sonuna gelelim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.